Evet minikler, merhaba. Bugün Harika Kanatlar çizgi filminin minik oyuncaklarını tanıtacağız. Nihayet geldiler. Uzun zamandır bekliyorduk. Jet. Jet'i hepimiz tanıyoruz. Jet ve kahraman arkadaşları. Bunları biraz sonra detaylıca tanıyacağız. Önce minik karakterlerimizin büyüklüğünü hemen anlayabilmeniz için elime alacağım. Böyle avuç içinde rahatlıkla tutabileceğimiz boyutta küçük ebattalar. Bu Jet. Başka kimler vardı? Jet'in kahraman arkadaşları vardı. Başka kim vardı? Bu sevilen karakterlerimizden Dizzy. Eminim ki Jet'in de en iyi arkadaşlarından birisi bu. Sol tarafında da Doni. Doni'yi de çok seviyoruz tabii. Hemen buradan en sağdan başlayalım. Bu Bello safaricimiz. Bütün hayvanlarla konuşabiliyor. Tabii çok ilginç. Burada kim varmış? Burada Mira. Mira. Mira'nın da gizli hayranları var tabii. Burada kim varmış? Poul. Oo. Trafik polisimiz. Nerede trafik sıkışsa hemen Poul yardımına koşar Jet'in. Ve burada benim favorilerimden biri. Jero. Evet. Aa, bir dakika. Burada bir karakterimiz eksik. Tabii ya. Bakıyoruz kim eksik? Bakalım bulabilecek misiniz? Tabii ya. Grand Albert. Ah, büyük Albert eksik. Acaba nerede? Acaba, acaba, acaba. Evet, buradaymış. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da serimizin içine koyalım. Şimdi 8 tane güzel çizgi film karakterimiz burada duruyor. Biraz sonra bu oyuncakların fonksiyonlarını göstereceğiz sizlere. Neler yapabildiğimizi göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere minikler. Bay bay.